Arkadaşlar ışık fazla geliyor dediniz. Ben de ekranı biraz kararttım. Umarım olmuştur. Gündem Galatasaray'dasın. Zaten Türk futbolda yavaş yavaş kararıyor. Galatasaray'daki gelişmeleri konuşup paylaşacak olduğumuz videomuz geliyor. Artık günden güne bir Galatasaray videosu sığdırmaya çalışacağız. Tabii ki transfer dönemi değil. Tabii ki maçların başlaması artı konuşulacak olan konuları da değiştirdi. Karşılaşmalara atanan hakemler veya alınan sonuçlar, detayları konuşacağız ama transferle ilgili çok erken olmasına rağmen ki ben de katılıyorum. Tam üç ay var. beş Ocak'ta başlayacak olan ara transfer döneminde şimdiden isimleri servis etmeye başladılar. Yani bazı gelişmeler var olacakmış gibi paylaşılmaya başlandı. Erken oldu. Ben de katılıyorum. Erken oldu. Ama önemli olan Galatasaray'ın durumu veya Süper Lig takımlarının tümünün durumu. Şimdi bazı kesimler diyor ki ligde tek takım olmasın, birkaç takım birden olsun ki heyecan olsun. Bazı kesimlerde tuttuğumuz takım şampiyon olsun. Bu duyguyla hareket ediyor. Tabii ki Galatasaraylılar da şampiyonluk isteyecektir. Dördüncü şampiyonluk, fazla şampiyonluk göz çıkarmaz diyecektir. Fakat diğer taraftan Türk futbolunu bekleyen bazı gerçekler de var. İşte bir önceki videomda bahsetmiştim. Soran arkadaşlarımız oldu. Demek ki ilk benden duydular. on küsür hakem. Tam rakamını bilmiyorum. Bana gelen bilgi on küsür hakem. Savcılığa futbolda yönlendirme var, futbolda şike var dercesine, yani şike var dercesine suç duyurusunda bulundular. Kimler için? M H K ve kulüp başkanları için. Maç öncesi görüşüp anlaşıyorlar. Kimi hakemlerin bahis oynadığını ve bahis yüzünden de değişen hakemler olduğu gibi gibi söylemler ki bu bir yerde patlayacak. Bakın şu anda savcılığa suç duyurusunda bulunuldu ve savcılık tarafından da inceleme başlatıldı. Ama dediğim gibi kovuşturmayla soruşturma farklı şeydir. Hukuk teriminde soruşturma, delil varsa dosya mahkemeye gidecek. Şimdi zaman var, bekleyip göreceğiz bakalım bu hadise nereye uzanacak. Galatasaray'a geçelim. Galatasaray'ın gündeminde neler var? Galatasaray'ın gündeminde açıklamalar peşi sıra, tepkiler var. Yurt dışı basının sert açıklamaları bazı futbolcular üzerine oldu. Özellikle özellikle Sané ile ilgili ben de düşüncelerimi ifade etmiştim. Sané ile ilgili pahalı bir transfer ve buna karşılık da veremeyen futbolcu olduğunu, geride kalan haftalarda Galatasaraylılara saç baş yoldurduğunu ve umutsuzluğa, hakkında umutsuzluğa doğru iten düşüncelere sahip olmalarına neden olduğunu söylemiştim. Aynı durum devam ediyor. Dediğim gibi konduramadığından dolayı yeni bir Zara vakası olmasın diye erkenden konuşmamak için ben de sabredenlerden oldum. Fakat gelinen noktada haftalara baktığımız zaman Alman oyuncunun aldığı paranın onda biri kadar katkı vermediğini gördük. Bugüne kadar bunu gösterdi. Bundan sonra umarım kısa vadede toparlar. Çünkü yuhalanmaya başlandı. Çünkü taraftarların sesi yükselmeye başladı.
Bakın sosyal medya tepkileri bir yana, diğer taraftan tehlikesi de kapıda, ondan da bahsedeceğim böyle devam ederse. Alman basını Galatasaray'ın kaldığı otelin önünde taraftarların giderek bakın sadece Sané'yi yuhaladığını paylaştı. Biz de onlardan ki doğal olarak da görüyorum çünkü haklılar arkadaşlar. Yani on milyon euro gibi maaş alacaksınız ama futbol oynamayacaksınız ki isimde marka isim. Gardi'nin suçu var mı? Bana kalırsa yok. Yani transfere giden isimdi. Önemli paya sahipti ama bilinen de bir ismi, marka isimde bazı bitkiler yani bazı çiçekler bazı topraklarda bitmiyor dercesine işte Sané de kendini bu topraklara ait hissetmiyor gibi oyun ortaya koyuyor. Ama suç burada kimsenin değil. Oyunsa sadece oyuncunun kendisine ve şansla veriliyor. Hiçbir oyuncu Galatasaray'dan büyük olamaz. Futbolcular gelip geçer, kulüp kalıcıdır ve Galatasaray'ın şampiyonluklarına, başarılarına baktığımız zaman hiçbir oyuncuyu önüne koyamayız. Ama Sané sanki, sanki ya ben böyle relax oynayayım da rahat olayım. Yani Almanya'daki baskı biraz daha farklıdır. Türkiye'de daha farklı duygularla oynuyormuş gibi. Bir de Barış Alper Yılmaz bir kurşun sık. Ha, otelin önünde de bayağı sesler yükselmiş. Öyle anlatıyorlar. Abartılı mı bilmiyorum ama pek de abartılı olacağını düşünmüyorum. Bu futbola karşılık koca Galatasaray camiasının tepkisini görmesi lazımdı. Yani nerede olduğunu hatırlaması için o baskıyı hissetmesi adına şiddeti görmesi lazımdı arkadaşlar. Futbolun şiddeti sadece yumrukla değil, sesle de olur, görüntüyle de olur veya yazılarla olur. Duyguları sert şekilde ifade etmekten geçer. Peki Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz bir kurşun sıktı. beş milyon euroyu aldı. Yani yeni anlaşmasında beş milyon euro bonuslarla birlikte kazanacak. on milyon euroydu. Hani bahsi geçen transferi gerçekleşseydi şimdi beş milyon euroya Galatasaray'a evet dedi ve ondan yana sıkıntı kalmadı. Peki Barış bunu hak etti mi? Geldiğinden beri takım şampiyon oluyor. Geldiğinden beri üretiyor, katkı veriyor. Ama tehditkar bir şekilde de istediği ücreti almış oldu. Devam edelim şimdi şu istatistiğe bir göz geçirelim. Okanburuk yönetiminde Galatasaray'ın Avrupa karnesi. yirmi yedi maç, on mağlubiyet, dokuz mağlubiyet, sekiz beraberlik, yüzde otuz yedi başarı. Oldukça düşük. Galatasaray ligde başka, Avrupa'da başka. İşte bu olmamalı. Bir dengesi olmalı. Kaldı ki Almanya'nın Samsunspor'unu yenmeliydi. Fark yememeliydi. En azından fark yememeliydi. Fakat ne oluyor ben de anlamıyorum. Yani Türkiye'nin havasına kapılıp da Avrupa'nın havasında değişime mi uğruyor? Anlayabilmiş değilim. Şimdi istatistiklerden bir diğeri de Süper Lig karnesi. Ona bakalım. yüz on beş maçta doksan altı galibiyet Okan Buruk'la birlikte, on iki beraberlik, yedi mağlubiyetle yüzde seksen üç oranda da başarısı var.
Eleştirseniz olmuyor çünkü çok başarılı. Ama Avrupa'ya gidiyorsunuz, durum değişiyor. Eleştirmeseniz olmuyor. Birinden biri, ortası yok. Galatasaray Süper Lig'de ligin içinden geçiyor. Avrupa'da da Galatasaray'ın içinden geçiyorlar. Bu kabul edilemez. Hiç Galatasaraylı da kabul etmemeli. iki bin ruhuna bakıyorsunuz. Rakamlar döviz kuru üzerine baktığın zaman neredeyse yirmi katı kadar harcanarak kurulmuş kadroya sahip. Buna rağmen olmuyorsa eleştiriyi hak ediyor demektir. Peki bunun dışında neler var? Şimdi Avrupa basını dediğim ya arkadaşlar, transfer için erkenden yazmaya başladılar. üç yedek golcüden bahsediyor. Osimhen eşittir Galatasaray. Buna bu konuda hemfikirim ama böyle de olmamalıydı. Mesela Icardi fit dönmedi, hazır değil ve bunu da gösteriyor. Yani ne kadar yani mental olarak ben hazırım dese de fizik olarak hazır olmadığını görüyoruz, üzülerek görüyoruz. Zaten olmuş olsaydı sarı kırmızılar için şu haberleri servis etmezlerdi. üç yedek golcüden bahsettiler. Biri Poka Alkakur ki yaş otuz iki, gider mi? Bana kalırsa gitmez ki servis ettikleri için aktarıyorum. Diğer isim Patrick Bamford, otuz iki yaşında Leeds United'ın futbolcusu. O isim de bana geçmedi ki bunlara menajer oyunları da diyoruz. Emmanuel Dimis arkadaşlar yaş yirmi yedi, Nottingham Forest'in futbolcusu. Fakat şu isim başka. Bakın şu isim başka. Bu ismi de niye isterler biliyor musunuz? Icardi'nin geri dönüşünün tam anlamıyla gerçekleşmemesinden dolayı. İşte bu isim de Vlahovic, Juventus'un futbolcusu. Icardi isterseniz getirim diyor. Fakat bu haberi Avrupa basını servis ettiği gibi Galatasaray'ın içinden de edindiğim bilgi oldu. Ya olursa da fena olmaz tabii ki. İyi olur ama dediğim gibi biraz erken. E, diğer taraftan kaleci konusu. Uğurcan suçlu mu? Evet arkadaşlar suçlu. Bana kalırsa da suçlu. Kötü bir savunma vardı. Sanchez'i ters alanda oynattı ve yerinde yadırgadı. Yadırgayınca habire kendi kalesine gol atmakla meşgul olan savunma hattını gördük. Artı otuz milyon euro az boz parası değil ki rakamdan küsuratlarını aktarıyorum, aktarmıyorum. Ee, yeni transfer Singo. Daha erken diyerek kendimizi frenliyoruz. Ama Sanchez'e yakışmayan performansı hep birlikte gördük. Tekrar ettiği takdirde Galatasaray'ın ne sıkıntılar çekeceğini göstermiş oldu. Yani bölgesinin dışındaki bölgede oynatılması halinde. Şimdi Uğurcan'la ilgili bir yorum daha yapayım. Telefon hattını değiştirerek bin dokuz yüz beş eklemesi, ailecek vermiş olduğu Galatasaray formalı pozuyla Trabzon basında hedefi haline geldiğini, sosyal medyada Trabzonsporluların hışmına uğradığından da söz edelim. Ama burada önemli olan bu mu? Değil tabii ki. Galatasaray'ın ödediği paranın karşılığını alabilecek olması. Alamadığı takdirde eyvah dersiniz. Fakat benim önerdiğim Zorakis'e gitmeleri daha doğru olurdu ki on beş milyon euroya daha genç eldiven ve Yunanistan'ın bir numaralı kalecisi, milli takımların eldiveni, genç yaşta Olympiakos'un kalesini devralmış ve şampiyon olmuş ve Avrupa Kupası'nı indirmiş takımın filenin, bakın file bekçisinin ki onun sayesinde de gerçekleştiğini belirteyim.
Müthiş eldiven ki Necati Ateş de ifade etti. Niye? Çünkü o da Yunanistan'da çalıştığı için bildiği isim olduğundan ötürü servis etmişti, takdim etmişti, sunmuştu. Ama gerçekleşmeyen, ilgilenilmeyen transfer olmuştu. Aynı şekilde Aral Şimşir, bakın Danimarka'da oynuyor demiştim. on bir maçta beş gol beş asistle yoluna devam ediyor. Genç bir isim. Yunus Akgün var diye transfer edilmedi. Ya Ahmet Kutucu'yu transfer ettiniz, ne oldu? Siz şimdi Zaniolo gibi ismi gönderiyorsunuz. Ahmet Kutucu'yu takımda tutuyorsunuz. Bu da Okan Buruk'un, yani kızmak da istemiyorum, söylemek de haddim değil ama oyuncuya bakış açısından kaynaklandı. Bana kalırsa şu andaki form grafiklerine baktığım zaman Aral Şimşir mi yoksa Ahmet Kutucu mu? Kesinlikle Aral Şimşir derim arkadaşlar, derim. Bir başka transfer de Lookman'dı. Ya transfer döneminin flash isimlerinden biri olacaktı. Galatasaray ilgilenip alamadı ki Okan Hoca'nın da teyit ettiği haberde. Şimdi bir gelişme var. Gelişme de şu: oyuncu takım kadrosuna giremiyor. Yani sürekli kadro dışı bırakılıyor. Yani devamlılığı yok ama maçtan maça oynatılıp oynatılmıyor. Sonunda oyuncunun burasına geldi. Geldiğinden dolayı teknik direktörüyle tartışma yaşıyormuş ve oyuncu son karşılaşma öncesinde kadro dışı bırakılıyormuş. Ama ne kadar bırakılır bilemem. Ve İtalyanlara servis ettiği habere göre oyuncu Lookman, Atalanta'nın futbolcusu olduğu için söylüyorum, Galatasaray'ın teklifine hayır diyerek pişman olan Atalanta olduğundan bahsediyorlar. Önce satın almayı denemişti. Rakamlar uçuk gelince kiralama teklifiyle gitmişti. Buna rağmen de Atalanta reddetmişti. Şimdi de ben pişman olduklarını ve Ocak ayı için yeniden Galatasaray'la görüşme yapmak için menajerini görevlendirdiklerini servis ettiler. Peki Galatasaray nasıl bakar? Bana kalırsa bir şekilde olayı çözmek ister. Peki doğru isim mi olur? Bu konuda rakamlar uçuk olduğundan ötürü yorumu size bırakıyorum. Öyle söyleyeyim. Ama Lookman ile ilgili şu anda başlayan bir gelişme olduğunu e bakarsanız hem Lookman transferi hem de gerçekleşirse Vlahovic transferi, iki oyuncunun da İtalya'dan gelecek olması doğru olur. Niye doğru olur? Çünkü İspanyollar Türkiye Ligi'nde olmuyor. E, İngiltere'den de her gelen futbolcu olmuyor. Fransa Ligi'ndesiniz, ayrı boyutu. Fakat İtalyanların daha çok tuttuğunu, özellikle Arjantinlerin de aynı şekilde daha çok tuttuğunu gördüğümü ifade ederek videomu burada noktalıyorum. Ve biraz da Uğurcan'a sabır dileyerek, yani sabretmenizi dileyerek hepinizi selamlıyorum.